Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle CS:GO rekabetçi oynayacağız. Yanımda Berk var. Hoş geldin Berk.
Hoş bulduk. Herkese selam.
Aynen, selam. Selam dünya mı var? <laughs> Arkadaşlar bugün sizlerle fark etmez ya, nereden canın istiyorsa.
Nereden geliyor? Aa,
Ama bir dakika bekle, bir dakika bekle. Şu ses ayarını yapacağım.
sesi fazla açma valla, çok fena küfür yersin.
Dur dur dur. Oyunun ses ayarını yapayım. Gelme dur. Ses kasma ha, ben kapadım. Gördüm seni. Heh.
<laughs> Ya.
<laughs>
İyi, ben de başka yerden geliyorum.
Hadi tamam, hadi gel. Hazırım.
Şu an çok güzel ses kasıyorsun. Ben çok güzel ses veriyorum sana. Şuradan ses geldi.
Ay terbiyesiz. Ay terbiyesiz. Oğlum ne biçim jitter yapıyorsun lan öyle?
<laughs>
<laughs>
Oğlum benim mouse yüzünden var ya, video çok kötü olmayabilir, olabilir.
Neden?
Sesi geliyorsa.
Ses gelmiyor ki.
Mouse sesi gelmiyor mu?
Hayır.
Hayır, tamam o zaman.
Long'dan gel bakalım.
Yok tamam. Nasıl bomba aldık? Ana! Annesi boşa söylemeyeyim. Yanlış bomba almışım.
Yanıltıcı aldın değil mi?
Yok. Tamam mısın lan sen?
Oğlum ya. Şey, ben pusacaktım.
Oğlum videoda heyecanlanıyorum. Yapma böyle.
Pusacaktım ben öyle seni şey yapıp.
Anladım anladım. O şeyden, o ateşten bile bayağı şey yapıyor. Gözük ben seni ilk başta görmedim. Arabada olduğunu sandım.
<laughs> Nasıl sonradan fark ettin?
Oğlum orada sen ateş edince tabii fark ederim. Etmeseydim ben seni daha görmüyordum.
Etmedim ki ben.
Ben ne bileyim, ettiğin gibi geldi bana. Bak yine orada bekliyorum.
Gel bakalım Berk.
Sen de ilk videolardaki gibi beni noob görme lan. Geliştirdik artık kendimizi. Bak aldı. 72 vurmuşum. Ayıp. Oo, güzel bu eski varmış. Ben de envanter dizmeye düşünüyorum. Barış, senden tavsiye alacağım.
Ha. Ya 10 liraya, 15 liraya, 20 liraya bile envanter diziliyor ya. Sıkıntı yok ya.
Bu arada ben 15 liraya mı yazacağım? Ben fazla vermem bu oyuna. Öyle işte watch falan yerim. Gider boşuna.
Hile açmadığın sürece hiçbir şey olmaz.
Yok, hile açmam da.
Hile
Geçen iki kere şeyden midden duvar arkası attım. PS. Korktum.
<laughs> Van yiyeceğim diye mi?
Aynen ama şey 2-3 tane arkadaşa sordum, şey dediler. Yani bilgisayarda hile programı falan yoksa bir şey olmaz dediler. Barış sen de bu arada çok güzel scope'lu silah almışsın. Bende de scope'lu silah olmadığı için gelemiyorum. Nasıl yapacağız?
Büyük ihtimal sen short'tan dolaşıyorsun şu an.
Lan bombayı atamadım.
Hop gördüm.
Neyse şuradan kafaya. Oo bak. Barış oraya videoyu zoom yaparsın orada bir tane.
Oh. <laughs>
Benim o güzel kafamı göster herkese.
Oh yeah. <laughs> Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın.
Beğenin.
Aynen yani emeğimin karşılığı için.
Beğenirseniz Barış facecam'e video yapacak hadi.
Aynen 100 abonede facecam geliyor bu arada.
Barış buraya neden böyle yanıtıcılar yanıcı atıyorsun? Arkadaşlar bu arada Barış'ın şeyini biliyor musunuz? Rankını. Barış gösterdi mi rankını izleyicilerine?
No, ben Nova 4'ten düşmeyeyim oğlum. Nova 2'yim de.
Ya.
Nova 4'ten düşüyorum ben.
Onun önceden şeyi vardı. Düşmüş galiba, bilmiyorum. Uzun zamandır da görüşmüyorum. Bir tek videolarında izliyorum seni. Hiç selam verdin yok.
Oğlum işlerim oluyor. Ben her zaman bilgisayar oynamıyorum ki ha. Korudu. Ay.
Vurdum değil mi, kan çıktı. Aha. Şuradan buradan yapabilirsen Barış çok fena taklaya geleceksin. Hop.
Hadi be.
Of.
Zıplayarak burada.
Aynen. SSC 8 çekmiyor ya fazla.
Ben ya fazla sekmiyor.
Almayacağım seni, almayacağım seni. Onun yüzünden maç round kazanıp kaybettim.
<laughs>
Barış Beyefendi.
Hadi bakalım. Şimdi öleceksin yalnız ha, biliyor musun? Manyak taktik biliyorum. Daha yanlış yere smoke attım, Allah kahretsin, taktik bok oldu şimdi.
<laughs>
Long'tan mı geliyor, short'tan mı?
Short hadi söyleyeyim bu sefer. Gözüm bozuldu yarım saatte seni arayana kadar.
<laughs>
Burada nasıl bir taktik yapsak Barış Beyefendi?
Çık bakalım. Aa! <laughs>
Arkadaşlar videoda gördüğünüz gibi Barış beni trollüyor.
Trollemiyorum. Şey, o kutu arası var ya, şu kutunun arasından bakıyorum.
Biliyorum biliyorum orada şey var. Demirin altı mı ne var?
Orası şey işte. Görünüyor.
Evet arkadaşlar Barış videodan önce eğim haritası ve Dust 2 taktikleri izledi.
<laughs> Yalan.
Yalansa geçmişini bilgisayarına girip geçmişine bakın. Google geçmişine bakın.
<laughs> Şimdi nereden <laughs>
Gerçi gizli sekmede açmıştır. <laughs> Çık lan yiyorsa.
çıkayım mı?
Çık.
Son kararım mı?
Barış düğün mü var?
Oğlum dur lan, şarjör değiştirene kadar geliyorsun hemen. Oh. Ya AWP'yi alma var.
<laughs>
El verem, el almam o zaman.
Hadi. Ha, aldım.
Arkadaşlar bu arada Barış 4S yapım videosu çekecek. Haberi yok ama söyledim ben ona.
<laughs> Yok ha. Bilmiyorum. Belki yapar. Şey yaparsam yaparım yani, bilmiyorum. Ok da çıkabilir.
La birazcık yardımcı ol bize. Belki bilmek isteyenler var. Ben gerçi biliyorum, bir tane programla yapılıyor. Heh.
Nereden geliyorsun?
Biliyorum. Bak ayıp ya arkadaşlar, gördüğünüz gibi videoda ayıp yapıyor.
<laughs>
Şimdi ben ne güzel kazanıyordum. Barış ne dedim videodan önce ben sana? Ben kazanacağım değil mi? <laughs>
Arkadaşlar bana para ödedi. İşte bana sal diye. Ama ben paraya satılık olmadığım için.
Parayı aldı ama <laughs> yapmadı.
<laughs> Nereden geliyorsun?
Arkadaşlar Barış çekiliş yapacak. Ama daha ileride. Şimdi değil.
Aynen, 100 abonede bir çekiliş olabilir.
Yapar. Eski kanalında ne yapmıştı ben de bilmiyorum ama yaptı bir şeyler.
Euro Truck Simulator 2 çekilişi.
Bak ayıp ya.
Ya benim elime AWP alışırsa sen bitersin ya. Neyse AK'yi alayım.
Allah ki de birazcık.
Aksiyon olsun.
Al. Arkadaşlar ilk videolarda beni eziyordu.
<laughs>
O günleri hatırladım. B'ye gel.
B mi? Çok mu istiyorsun?
Aha. Evet. Barış şimdi benim taktikleri yaparım da ben takım arkadaşlarımla oynadığım için tek başıma solo oynayamıyorum, anladın mı?
Öyle mi?
Bunu izleyicilerine açıklamalısın.
Hmm.
Ana biliyorum yine Barış. Bak bak hop. Lan neredesin?
<laughs> Değişik değişik hareketler.
Aha orada bomba. Barış çok güzel ses veriyor. Hop. Lan. Barış uçuyor mu? Ne yapıyor? Nereye gitti lan bu evin içine mi girdi? Aa şeyden çıktın değil mi?
<laughs> Evet.
Alt tünelden geldin değil mi?
Tabii oğlum. Alt tünelden de bayağı vurdum sana.
Oğlum ben sanıyorum uçuyor geziyorum ben sandım.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya. O alem
Şuradaki buradaki balkona çıkmışlar la. Öyle videolar gördüm.
Ben çıkabiliyorum oraya. Çok kolay.
Nasıl çıkıyorsun?
Çok kolay.
Notch klip açıyorsun. Oh uç.
Dur lan şuradan.
O balkonu demiyorum.
He.
Evin balkonlarına çıkıyorlar. Barış Bey, bu videoda güzel sana konu buldum. Zaten birazdan bitecek neredeyse. İzleyicilerin şey anlat. Yeni gelen sesler hakkındaki şeylerini, düşüncelerini anlat. Oyundaki sesler.
Arkadaşlar şu P250'nin sesini sevdim öncelikle. Sen benim yerimi gördün değil mi terbiyesiz? P250'nin sesini hiç beğenmedim açıkçası. Şöyle USB'se bakalım. Baya böyle cırt cırt ses. Çok hoşuma gitmedi. Sen tabi silah atma seslerini falan duydun oradan.
Hayır. Evet.
Ya ben biliyorum oğlum. 300 saat boşu boşuna oynamadık.
Aha, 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 aha. Aha short geliyor. Ya da mid, ay long pardon, mid lan. Arkadaşlar Barış'a el ve arabada sıkıştım sayılmaz.
<laughs> Hayır.
Arabanın içine girdim. Neresi patlayacak? Çözme, çözme bak.
Çözmeyeyim biraz video uzasın azıcık.
Aynen evet. Arkadaşlar videodan önce dedi ki kaybetti kısa video olsun dedi.
<laughs> Yok lan ne şey yapması. On...
Şaka yaptım. Arkadaşlar Barış kanalına çok önem veriyor. Sizler için montaj yapıyor.
Evet.
Hatta yakında 1080p 60 FPS videolar gelecek.
Oha anasının nikahı.
Şaka yaptım, gelmeyecekmiş. Bakın sizi o kadar sevmiyor, anladınız.
Oha yavaş lan. Terbiyesiz.
Şaka şaka.
Nereden gelecek?
Arkadaşlar ama harbi gelişiyor yani. Kanalı bıraktı. Yeni kanalda. Bu arada güzel mi geliyorsun? Yeni kanalda arkadaşlar kaç abone şu an? 76 değil mi?
76 ya.
Arkadaşlar harbi gelişti ya. Buradan Barış'ı destekliyorum arkadaşlar. Kendisi çok iyi bir kanalı var. Kendimi yaktım.
<laughs> Alem
Barış benim arkadaşlar muhabbeti tutuyor beni gördüğünüz gibi. Sonra Berk'le kayabiliyor o işte.
A'da mısın B'de mi?
O ses geliyor neredesin lan? Barış dışarıdan kedi sesi geliyor.
Vallahi mi?
Ayıp ya.
<laughs>
Evet öldü zaten. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ölsem bile oyun kazanıyorum. Ben bu kadar professional bir CSGO oyuncusu değilim.
Ya ne kadar profesyonel bir oyuncu ya o. Şu SSG at. Sonra pistolle dalayım mı?
Hadi gel challenge yapalım. Deagle al. Deagle al gel midden.
Yok.